Kur'an'ın dilinden programına hepiniz hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugün tekrar sizlerle birlikteyiz. Ele almayı düşündüğümüz ayetleri bugün için Kehf suresinden, Meryem suresinden ve Taha suresinden seçtik. Ele alacağımız beş ayet üzerinden hareket ederek Rabbimizin kelamını anlamaya, tedebbür etmeye, tefekkür etmeye, üzerinde düşünüp ve hayatımıza onunla yön vermeye inşallah birlikte gayret etmeye çalışacağız. Öncelikle okumayı düşündüğümüz ayetleri seç- sizlere tekrar bir aktarayım, üzerinde konuşacağız. Evet, ayetimiz Estağfirullah. Kul hel nunebbiukum bil ahserine a'mala ellezine dalle sa'yuhum fil hayatid dunya ve hum yahsebune ennehum yuhsinune sun'a. Ulaikellezine keferu bi ayati rabbihim ve liqaih fehabitat a'maluhum fela nuqimu lehum yevmel kıyameti vezna. Ne buyuruyor Rabbimiz burada değerli dostlar? Bir kıyamet sahnesi. Bu dünyada insanlar iyi şeyler, kötü şeyler, iyi yaptığını zannettiği bir takım şeyler yapmakta ama ahiret günü geldiği anda işte korkunç durum orada ortaya çıkacaktır. Onunla alakalı bir sahne. Ey Muhammed de ki, amelce en çok ziyana uğrayan, iyi iş yaptıklarını sandıkları halde dünya hayatındaki çabaları kaybolup giden kimseleri size haber verelim mi? Onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşacaklarını inkar eden, böylece amelleri boşa çıkan, o yüzden de kıyamet gününde amelleri için bir terazi kurmayacağımız kimselerdir. Rabbim hepimizi böyle bir akibetten muhafaza buyursun. Değerli kardeşlerim, evet inanmış insanlar olarak ibadetler ediyoruz, namazlar kılıyoruz, hacca gidiyoruz, zekat veriyoruz, oruç tutuyoruz, hayır hasenat yapıyoruz, fakire infakta bulunuyoruz. Ancak mümin olarak kalabilmek her şeyin başında gelmekte. Hayatımızda eğer şayet olur ya, Rabbimiz muhafaza buyursun, eğer şirk olursa yaptığımız amellerin hepsi boşa gitmekte. Bunu Kur'an'ın başka ayetlerinde de görüyoruz. Leyin eşrakte leyahbatanna ameluk. Eğer Allah'a ortak koşarsan yaptığın bütün ameller boşa gider diye Rabbimiz şirk ile salih amelin bir arada bulunmayacağını ifade etmiştir. Bir başka ayette Kim girmiş olduğu İslam dininden çıkarsa yapmış olduğu bütün ameller boşa gider diye hem Bakara'da hem Maide suresinde yapılan iyiliklerin şirk ile beraber bir arada bulunmadığı gibi irtidat ile dinden dönünce yapılan bütün ibadetlerin batıl olduğu, iptal olduğu ifade edilir. Muhammed suresinde de özellikle münafıklar için اَلَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ أَضَلَّ أَعْمَالُهُمْ. İnkar edip de insanları hak yoldan alıkoymaya çalışanlar var ya, onların yaptığı bütün ameller boşa gitmiştir diyerek amelleri iptal olan o insanların Allah ve Resulüne itaat etmemeleri, Allah ve Resulünü daima alay konusu edinmeleri gibi bir takım özellikleri orada vurgulanmıştır. Burada da işte onların bir diğer vasfı olarak yani Allah'ın ayetlerini inkar etmeleri, kıyamet gününü alaya alıp onun olmayacağına dair inançlarının onları o duruma düşürdüğü ifade edilmiştir. Bakınız Müddessir suresinde cennetliklerle cehennemlikler konuşturulurken cennetlikler siz bu cehenneme niye düştünüz diye sordukları anda o cehennemlikler oradan kendilerine şöyle sesleniyorlardı. Kalu lem nekü minel musallin. Dünyada namaz kılmazdık. Namaz kılmamak belki insanı yani bütün bütün cehennemlik yapmayabilir. Bir gün döner, artık tövbe etme imkanı vardır ama ayeti devam ettirelim. Velem nekü nut'imul miskin. Miskini, miskinleri doyurmazdık. Ve künnâ nehûdu ma'al hâidîn. Batıla dalanlarla beraber biz de dalardık. Ancak bir gerçek daha var bakın. Ve künnâ nükezzibu biyevmiddin. Biz din gününü de yalanlardık. Dolayısıyla din gününü yalanladığınız anda otomatikmen zaten cehennemi hak etmiş olduğunuz ortaya çıkmaktadır. Bu ayette de onların bu vasıfları ifade edilmiş. Efendimiz Aleyhisselam da yani bunu belki tefsir eden, bunu izah eden bir hadisi vardır. Müflis kimdir sizce diye müflisi sormuş Efendimiz. Sahabeler de müflis ticarette yani iflas etmiş olan adama müflis denir. Malı mülkü kalmamış, serveti heba olmuş, yok olmuş insana denir diye izah etmişler. Efendimiz Aleyhisselam yok yok ben bu dünyadaki müflisi sormuyorum. Ahiretteki müflisi soruyorum. İnnel müflise min ümmeti men ye'tiye yevmel kıyameti bi salatin ve siyamin ve zekatin ila ahiril hadis. Yani özetle şu ifade ediliyor. Müflis kıyamet gününde iyilikleriyle gelecek. Ama bunun yanında ona çatmış, bunun malını yemiş, öbürünü dövmüş. Yani başkalarının hakkına taalluk edecek kul hakkıyla birlikte Rabbin huzuruna gelince, hak sahiplerinin haklarını alınca ve hak sahipleri alacak da iyilik olmayınca o şahısla alakalı kendi kötülüklerini adama yükleyince fetul gafinnar, adam cehennemin dibine atılacaktır denilmekte. Dolayısıyla İyi ameller yapmak çok güzel ama bu amelleri korumak, amelleri iptal edecek davranışlardan uzak durmak gerekiyor. Daha önceki derslerimizde hatırlarsınız. Ya eyyühellezine amenu la tubtilu sadakatukum bil menni vel eza. Bakara suresinde geçiyordu. Ey iman edenler, sadakalarınızı başa kakarak, minnet ederek boşa çıkartmayın denilmekte. Demek ki bir sadaka, bir iyilik yapıp da iyiliği yaptığınız insana karşı bunu bir eziyet vesilesi, onu kullanma, ne bileyim, yani sürekli onu rencide edecek bir tutum içerisine girerseniz yaptığınız amel de boşa gidiyor. Onun için amelleri yapmak kadar onları korumak, ahirete böyle dolu dolu bir şekilde gidebilmek bizim için önemli olsa gerektir. İnşallah buna dikkat edenlerden oluruz değerli dostlar. Bir sonraki ayetimize bakalım. Meryem suresinden Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Vezkur fil kitabı Meryem izintebezet min ehliha mekanen şarkiyya ila ahiril ayet. Değerli dostlar, Meryem suresi Hazreti Meryem'den bahseder. Ondan dolayı da zaten bu adı almıştır. Burada kitapta Meryem'i de an. Bu Kur'an'da Meryem'den de bahset. İzin tebezet min ehliha mekanen şarkiyya. O ailesinden doğu bir tarafa yönelmiş, o tarafa geçmişti diye Rabbimiz orada ifade etmekte. Bakınız mealinden de bakalım. Ey Muhammed, kitapta, Kur'an'da Meryem'den de, ondan da bahset. Hani ailesinden ayrılarak doğu tarafında bir yere çekilmiş ve kendini onlardan uzak tutmak için onlarla arasında bir perde germişti. Biz ona Cebrail'i göndermiştik de ona tam bir insan şeklinde görünmüştü. Kardeşlerim, Ali İmran suresinde geçmişti, hatırlarsınız. İmran ailesinden bahsediyor idi. İmran ailesinde bir İmran var, büyük bir aziz, büyük bir insan. Onun bir eşi var, onun adı Hanne. Hanne'den dünyaya gelen, Allah'a adanmışlığı ifade eden Hazreti Meryem de onların çocukları idi. Hazreti Meryem hayatını Hazreti Zekeriya'nın denetimi altında yaşadı. Beytül Makdis'te kendisine ayrılmış olan hücrede ibadet ederek iyi bir din eğitimi görerek geçirmiş idi. İşte gençlik yıllarında, buluğ devresi sonrasında kendi evinin bir köşesinde doğu tarafa, kıble tarafında bir yere çekilmiş olması da muhtemel ya da insanların yaşadığı yerden biraz böyle uzaklarda bir yere, doğuda bir mekana, kendi bulunduğu bölgenin içerisinde bir mekanda böyle bir uzlet hayatını yaşamış olması da muhtemel. Orada ibadetine devam ederken Hazreti Meryem, işte Hazreti Cebrail aleyhisselam ayette فَاَرْسَلْنَا اِلَيْهَا رُوحَنَا, biz ona ruhumuzu gönderdik denmekte.
Hazreti Cebrail kendisine gelmiş ve ben sana Rabbinin gönderdiği bir elçiyim demişti. Ve senin bir çocuğunun olacağını sana müjdelemek için geldim deyince Hazreti Meryem benim nasıl çocuğum olacak ki bana bir beşer dokunmamışken normal bir süreç olmadan böyle bir şekilde çocuk nasıl olabilir ki deyince Hazreti Cebrail Rabbin dilerse bu olur, neden olmasın demiştir. İsterseniz metinden takip edelim. Bakınız burada geçiyor. Kâle kezalik, bu böyledir. Kâle rabbuki huve aleyye heyyin. Rabbin der ki bu benim için kolaydır. Ve linec'alehu ayeten linnâsi ve rahmeten minna. O peygamberi göndermekle hem bir ayet insanlık için bir işaret, bir mucize gerçekleşecek ve katımızdan da onu peygamber kılarak insanlığın irşadı için onların tebliğiyle alakalı görevlendirilecek bir ilahi rahmet boyutu olan bir kişi olacak olarak İsa dünyaya gelecek demiş. Ve kâne amran makdiyya. Zaten bu iş ezelde hükme bağlanmış bir meseledir denilerek Hazreti Meryem teselli edilecektir. Hazreti Meryem işte Cebrail'in gelip onun o hamilelik süreci ilahi bir mucize olarak onun da mahiyetini bizler bilemiyoruz. Nasıl o oluştu? Bir, bir mucizedir. Nasıl Adem Aleyhisselam annesiz ve babasız bir mucize ise Hazreti İsa da Hazreti İsa da benzer şekilde böyle bir mucize olarak dünyaya gelecektir. İşte o süreci anlatırken fahamelethu fentebedet bihi mekanen gasiyya, Hazreti Meryem çocuğa gebe kaldı ve onunla uzak bir yere çekildi diyor ayette. Feecâehel mahâzu ilâ ciz'in nahle, onun doğum sancısı bir hurma ağacının altında e, vuku buldu. Galet ya leyteni mittu kable hâzâ. Keşke daha önce ölüp gideydim de ve kuntu nesyen mensiyya. Unutulup gideydim de böyle bir hadiseyi yaşamasaydım. Çünkü Yahudi, Yahudi toplumu zorba bir toplum. Yani insanları inciten, ezen bir pozisyonda insanlar, kadınlara karşı zaten öyle bir durumları da söz konusu. Onlara karşı kendini ispat edecek, kendini ifade etmekte sıkıntı yaşayacağı bir müşkille karşı karşıya. Onun için keşke unutulup gideydim de böyle bir durumu yaşamasaydım diyecek ve fenadaha min tahtiha ella tahseni. Biz işte bunun üzerine Cebrail ağacın altından ona şöyle seslendi. Üzülme, Rabbin senin alt tarafından bir dere akıttı denilerek ona müjdeli bir haber olarak bunu ifade edecektir. Bunun başka bir yorumu da vardır. Hazreti İsa'nın annesinin karnında olan İsa'nın konuştuğu, dile geldiği, anneciğim üzülme, Rabbin senin için bu süreci rahatlıkla atlatacağın e, muştusunu sana bildirmektedir diyerek böyle bir izah da getirilir. Böylece Hazreti İsa Aleyhisselam Hazreti Meryem'den dünyaya gelmiş ve daha sonradan bir sonraki ayette o geçer, isterseniz metinden takip etmek isterim.
O su oradan çıkmış. Hurma kütüğü gibi olan, yani mevsimine göre uygun olmayan meyve o anda Rabbimizin bir mucizesi olarak orada efendim taze bir hurma yeşererek oradan çıkmış ve Rabbimiz fekuli veşrebi ve garri ayna, ye iç gözün aydın olsun. İnsanlardan birini gördüğün anda de ki inni nezartu lirrahmani savma. Ben Rabbime sükût orucuna niyet ettim. Konuşmuyorum bugün de. Böyle demesini Rabbimiz efendim kendisinden istemiş ve çocuğu ile beraber kavminin yanına Hazreti Meryem gelecek. Feetet bihi kavmeha tahmilu. Kalu ya Meryem lekad ci'ti şey'en firiyya. Ey Meryem, gerçekten sen çok yanlış bir iş yaptın. Ya uhta Harun, ey Harun'un kız kardeşi. Ma kâne ebuki imra'a sev'in ve ma kânet ummiki bagiyya. Senin baban kötü bir insan değildi. Annen de kötü bir kadın değildi. Sen onların soyundan gelen bir kişi olarak nasıl böyle bir şey yaptın diyecek ve o esnada işte o çocuk dünyaya gelmiş olan o çocuk, annesinin kucağında olan o çocuk dile gelip konuşmaya başlayacak. Kâle inni Abdullah. Ben Allah'ın kuluyum. Ataniyel kitabe ve cealeni nebiyya. Rabbim bana kitap verdi, beni peygamber kıldı. Ve cealeni mübareken eynema kuntu. Nerede olursam olayım, benim bulunduğum yeri bereketli kıldı. Ve avsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Hayatta olduğum sürece namazı ve zekatı bana öğütledi diyerek İsa aleyhisselam Hazreti Meryem'in o tıkandığı anda o süreçte dile gelerek böyle mucizevi bir şekilde Allah'ın izniyle, onun iradesiyle konuşmuş olacak, annesini temize çıkartmış olacak. Bu sahnede işte burada yer alıyor. Meryem suresi de zaten Meryem ismini buradan almıştır değerli dostlar. Bir başka sahneye bakalım isterseniz. Evet, kitapta Meryem'den bahset diyen Rabbimiz bu kitapta İbrahim'den de bahset diyecek. Vezkur fil kitabı İbrahim innehu kâne sıddıkan nebiyya. Kitapta İbrahim'den de bahset. Çünkü o gerçekten dosdoğru bir peygamber idi. Bu kadarı belki sizin için benim tarafımdan ifade edildi ama ben devamını size izah edeyim. İbrahim'le babasının yaşadığı bir davet sürecinden bir kesit burada aktarılmakta. İzgâle li ebihi ya ebeti lime ta'budu ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yughni anke şey'a. Ey babacığım demişti. Biliyorsunuz babası Azer putperest bir insandı. Davetini insanlara duyurmaya başlayınca bu güzel peygamber, Allah'ın halili olan bu peygamber babasına ey babacığım lime ta'budu? Niçin ibadet edersin? Ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yughni. Görmeyen, duymayan, işitmeyen, sana bir faydası olmayan bu putlara niçin ibadet edersin ey babacığım?
Dikkat edin, putperest bir babaya karşı şefkatli bir üslupla hareket ediyor. Ey babacığım, inni ahâfu en yemesseke azâbun minerrahman. Ben, ben Rahman'dan sana bir azabın dokunmasından korkuyorum. Fetekune lişşeytani veliyye. Eğer onun yolundan gidersen onun velisi olursun, onun dostu olursun. Gideceğin yerde ateştir, cehennemdir. Ey babacığım, bu yoldan gitme. La tabudu şeytan, şeytana kulluk etme. Bunları anlatıyor, anlatıyor. Bunun üzerine babası kâle erâgiben ente an âliheti ya İbrahim. Ey İbrahim, sen benim dinimden yüz mü çeviriyorsun? La illem tentehi le arcumenneke vehcurni meliyya. Eğer şayet bu tutumuna son vermezsen seni taşlarım. Defol yanımdan git diyor. İşte böyle bir putperest babaya karşı bile dinimiz bizim için yumuşak bir üslup kullanmamızı, farklı dinden de olsa insanın kendi yakınlarına karşı üslubu noktasında asgari nezaketi göstermesi açısından ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini bu ayetten de anlamış oluyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ı babası evinden kovunca İbrahim, selamun aleyk, sana selam olsun. Seestağfiru leke rabbi, Rabbimden senin için bağış dileyeceğim. İnnehu kâne bi hafiyye, o bana karşı çok lütufkardır diyerek böyle bir sözü de verecektir. Daha önceki derslerimizde, programlarımızda sizlere izah etmiştim. O zaman söylediğim üzere İbrahim Aleyhisselam'a dair onun verdiği bu sözle alakalı babasının putperest olduğu kendisine hatırlatılınca İbrahim babası için dua etmekten, babamı bağışla, anamı bağışla demekten vazgeçecektir. Nitekim Mumtahine suresinin dördüncü ayetinde İbrahim'de ve İbrahim'le beraber olanlarda sizin için alınacak güzel örnekler vardır der. Ancak İbrahim'i babası için istiğfar sözü noktasında örnek almayın der. Onun için bu da önemli. Hazreti İbrahim bizim için bu anlamda önemli. Daha önceki programlarımızda hatırlarsınız. Rabbimiz anne babaya karşı güzel davranmamızı, onları azırla, azarlamamamızı, incitici bir üslup kullanmamamızı bizden istiyordu. Burada da benzer bir örneği görmüş olduk. Bir başka ayetimize bakalım. Aynı surenin sonlarında geçer. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in minkum illa variduha kan ala rabbike hatmen makdiyya. Thumma nuneccillezine tekav ve nezeru zalimine fiha cisiyya. Evet, bu ayeti kerime ben notlarıma aldığım bir ayeti kerime. Belki e, arkadaşlar bu ayetle alakalı bir not düşmememiz nedeniyle belki şunu buradan ifade etmek gerekir. Her insan cehenneme uğrayacaktır kardeşler. Belki bunu söyleyebiliriz parola bir cümle olarak.
Ve in minkum illa variduha kana ala rabbike hatmen makdiyya thumme nuneccillezine tekav ve nezaru zalimine fiha cisiyya. Değerli kardeşlerim, sahabeye diz çöktüren, sahabeyi şok eden bazı ayetler vardır. İşte bu ayet de onlardan birisi olmuştur. Hepiniz cehenneme gireceksiniz, oraya uğrayacaksınız ayeti inince sahabe, yani cennetle müjdelenme böyle umutlarını, güzelliklerini yaşarken bu ayet onları korkutmuş. Ya Resulallah nasıl olur? Biz de mi uğrayacağız deyince işte o zaman evet hepiniz cehenneme uğrayacaksınız. Yani Sırat Köprüsü'nün cehennemin üzerinde olduğu ve amellere uygun olmayanın oradan aşağıya düşeceği, İbrahim'i yakmayan ateşin iman edenleri yakmadan onların da oradan, o koridordan kurtularak yani yani o cehennem azabından böylece korunmuş olacakları ifade edilir. Ayetin mealini okursak zaten anlaşılmış olacak. Ey insanlar, sizden cehenneme varmayacak hiç kimse yoktur. Rabbin için bu kesin olarak hükme bağlanmış bir iştir. Sonra Allah'a karşı gelmekten sakınanları kurtarırız da zalimleri orada diz üstü çökmüş olarak bırakırız. Değerli dostlar, cehennemi ciddiye almamız lazım. Ateş gibi bir risk içerisindeyiz. Yani bizim bir ahiret hayatımız olacak. Ebedi hayatta orası, burası geçici. Bura orayı kazanmak için bize sınav için verilmiş. Onun için hayatımızı cennete girecekmiş gibi cennetlik amellerle müzeyyen hale getirmemiz, getirmemiz, süslememiz lazım. Ve cehenneme sevk edecek her türlü eylemden, her türlü sözden, her türlü davranıştan ve oralara kaymaktan bizim dikkat ederek ona karşı hassas olmamız gerektiğini buradan çıkartabiliriz. Bir sonraki ayetimiz isterseniz oraya geçelim. Rabbimiz buyuruyor, Estağfirullah, İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti kânet lehum cennâtul firdevsi nüzulâ. Ne kadar hoş bir ayet. Bütün ayetler öyle de bazı ayetler insana ayrı böyle bir umut, ayrı bir güzellik yaşatıyor. Ne diyor ayet-i kerimede Rabbimiz? İnanıp salih amel işleyenler için Rahman gönüllere bir sevgi koyacaktır. Yani sevgi Allah'ın isimlerinden birisi vedüttür değerli dostlar. Rabbimiz çok seven ve sevilendir. Hem sever, hem fail hem mef'ul niteliği vardır bu vedüt sıfatında. Yani hem sever hem de sevilmek ister. Onun için seven Rabbimiz bizim de gönüllerimize, yüreklerimize sevgi koyacağını, böyle bir müjdeyi bize bildirmektedir. Bu acaba kıyamet günü cennete giren müminler için midir? Yoksa bu dünyada da var mıdır?
Bazı alimler, müfessirlerimiz bu kıyamet gününe ait bir şeydir. Mesela sizin komşunuz vardır. Bu dünyada sevemiyordunuz. Mahallenizde biri vardı, muhabbet edemiyordunuz. Diyalog kuramıyordunuz, ülfet oluşturamıyordunuz. İşte Rabbimiz kıyamet günü ve neza'na ma fi sudurihim min gillin ihvanen ala sururin mutekabilin Hicr suresinde geçer. Başka yerlerde de vardır. Yani onlardan dünyadayken onların birbirlerine karşı olan kini, nefreti, birbirlerine karşı olan buğzu çıkartmışızdır. Ve onlar orada kardeş olmuşlardır. Koltuklarda güzel bir şekilde ebedi bir hayatı yaşayacaklardır der. Kardeş olacaklarını birbirleri bir bakıma dolayısıyla sevecekleri oradan çıkmış olur. Bu ayette Rabbimiz sevgi müjdesinde bulunmakta. Yararlı işler yapıp iman etmiş olan insanlarda böyle bir muhabbetin, böyle bir sevginin meydana geleceği, yaratılacağı ifade edilir. Bunu bir hadisle isterseniz kısaca izah edeyim. Süremiz çünkü daraldı. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, kutsi bir hadis, Allah bir kulunu sevdi mi Cebrail'e dermiş ki, ey Cebrail, ben falanca kulu sevdim, sen de sev. Ve sonra Allah şey Cebrail Aleyhisselam gökteki meleklere dermiş ki, Allah falanca kulu sevdi, ben sevdim, siz de sevin. Sonra yerdekilerin de gönüllerine, yüreklerine Allah'ın sevdiği, Cebrail'in sevdiği, meleklerin sevdiği o insanın sevgisi insanların yüreklerine, gönüllerine işlermiş. Buğz da böyledir. Onun için yani Ya Rabbi sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yerdirdiklerini diyerek Allah'ın sevgisini elde etmeye, yerdiklerinden, Allah'ın buğz ettiklerinden uzak durmaya, istikamet olarak böyle bir çizgi içerisinde olmaya çalışmamız lazım gelir. Bunu dualarımıza da katmamız gerekir. Son bir ayetimizi isterseniz ele alarak programı sonlandıralım. Çünkü bize ayrılan süre bu kadar değerli dostlar. Ben sizlere ayetleri vereceğim. Siz bunlarla alakalı tefsirlere bakarak, daha üzerinde böyle yoğun durarak inşallah ayeti daha böyle bir perçinletmiş olarak zihinlerimize yerleştirmiş olacağız. Ayetimiz Taha suresinin yüz yirmi dört yüz yirmi beşinci ayeti. Ve men arada an zikri fe inne lehu maişeten danken ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Kâle rabbi lime haşerteni a'ma ve kad kuntu basira. Kâle kezalik etetke âyâtuna fenesîteha ve kezâlikel yevme tunsâ. Evet. Ne buyuruyor Rabbimiz? Şöyle buyuruyor. Her kim ki benim zikrimden yüz çevirirse, benim Kur'an'ımdan, benim dinimden yüz çevirirse, beni anmaktan yüz çevirirse, Mutlaka ona dar bir geçim vardır. Sıkıntılı bir hayat vardır. Bir de onu kıyamet gününde kör olarak haşredeceğiz. O kişi şöyle diyecek kıyamet günü: Ya Rabbi, ben dünyada görüyordum, niçin burada ama oldum deyince Rabbimiz gâle kezalik, böyledir. Etetke âyâtünâ fenesîteha. Ayetlerimiz sana geldi de onları sen unuttun. Ve kezâlikel yevme tunsa. Bugün de böyle unutulursun. Demek ki Rahman'ın zikrinden uzak durmamamız lazım. Kur'an'dan uzak durmamamız lazım. Dinden uzak bir yaşam içerisinde olmamamız lazım. Öyle olursak dar bir geçim, mutlu olmayan bir hayat yaşarız. Mutlu olamazsınız. Mutlu olmanın yolu, huzurlu olmanın yolu dine dönmekten, Kur'an'a dönmekten geçer. Bu dar geçim kabirde de olabilir. Bu yaşadığımız hayat da sizin için berbat olarak geçer. Hiçbir şeyden lezzet almazsınız, zevk almazsınız. Mış gibi yaşarsınız, yaşıyor gibi olursunuz ama bu göstermelik olur. Onun için mutlu olmanın yolu Rabbimizin emri istikametinde hayatı verenin dediği gibi yaşamaktır. Hayatı ona göre programlamaktan geçmektedir. Böyle olursanız kıyamet gününde de kör olarak haşrolunacağınızı ifade buyuruyor Rabbimiz. O kişi diyecek ki lime haşerteni ama vakat küntü basira, ben dünyada görüyordum. Niçin böyle oldum deyince bizim ayetlerimiz sana geldi de onları sen unuttun. Sanki o ayetler yokmuş gibi yaşadın da sebebi budur. Onun için böyle bir hayatı yaşamayı, yani Rabbin zikrine imtisal olmuş olarak, bağlanmış olarak, o istikamette giden kimseler olarak bir hayat yaşamayı Yüce Kudret, Yüce Rabbim hepimize nasip eylesin. Burada programımız sona erdi. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın efendim. Dostla kalın, Kur'an'la kalın.